Is it okay if I'm to say I'm catching feelings from all the dealings? Am I astray? What do you say? How are you feeling? Is it the same? I hope you're not planning to waste my time. To my surprise, that was her reply. Now we vibe. It's been a while and such a ride, the stars align.
Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz. Günaydın abicim.
Ne haber? Gel, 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 ne haber? Şapşik seni. Ne oldu?
<laughs> Ya bir şey.
Seviyor mu, hırlıyor mu anlamıyorum.
O sev diye hırlıyor. <laughs> Malzememizi aldık. Yolumuza çıkıyoruz. Haydi bismillah. Nereden baksanız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 15 yerimiz var. Of ne güneş çarptı be. Size de geldi mi güneş? Of. Tamam, yolumuza çıkalım. Muhabbetimize devam ederiz. Arkadaşlar daha demin ufak bir köpek vardı sahipli. Ondan sonra ama bu böyle vurursa, böyle kamerayla böyle vurursa böyle olmaz ki. Ondan sonra Zek havladı. Ötekisi de böyle bakıyor böyle, o da havladı falan filan. Sahibi böyle yapıyor. Ne diyorsun sana, ne diyor falan filan. Baktım havlıyor, hav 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 hav. Zek'e böyle yaptım. Üst yaptım. Zek bir başladı yapmaya. Ana köpek var ya, görmen lazım. Mik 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 yaptı, sahibinin beşiğinin altına girdi. <laughs> Haydi oğlum. Aslanla kediyi mi kırdıracaksınız lan? Aslanla kediyi mi kırdıracaksınız oğlum? Kimsiniz lan siz? Ha? <laughs> Delirdim amına koyayım. İşin geldi kuyruğuna. Yani bize gereken belgeler nedir? Çok basit. K belgesi, SRC belgesi, K2, K3, K1 var. Bunlar farklı şeylerde geçiyor. Bunu internetten bakın. Bizimkisi büyük ihtimal K2 oluyor. 4000 lira tarzında bir belge, yani 4000 lira olması lazım. SRC var. SRC'de 1, 2, 3, 4 diye ayrılıyor. SRC'de kendi şeyi var. Mesela 2 olması lazım yine bizimkisi. O da kaç? 1100 lira falan 2021 yılının şeyi büyük ihtimal. Baktım çünkü. Bir de psikoteknik lazım. Psikoteknik de bildiğiniz sınava giriyorsunuz. SRC'de de sınava giriyorsunuz büyük ihtimal. Sınava giriyorsunuz, bakıyorlar arkadaşlar, diyor ki bu adam her türlü yük taşımaya uygundur diye tarzında size bir belge veriyor. Rahat Bir şekilde kafanızı yaslayarak devam edebiliyorsunuz nakliyede. Tabii ki de tornajı kaçırmayarak. Polis çevirdiği zaman sürücü belgenizi, bütün her şeyinizi, muayenenizi, bütün her şeyinizi gösterdiğiniz zaman, K belgesiyle gösterdiğiniz zaman hiçbir problem olmuyor. Adam diyor ki tamam diyor kardeşim her şeyin tam git. Böyle kafa rahat, mis. Tabii ki de ticari olması lazım arabanız. Hususi değil. Hususi olursa yapamazsınız yani. SRC belgesi olursa nakliye çekemezsiniz. Nakliye çekebilmeniz için K belgesi lazım. Kafada bir. Abi gerek var mı derseniz de gerek yok bence de, işte koydukça koyuyorlar işte, birileri bir yerden para kazanması lazım. İşte ya ne lazım? K belgesi lazım. İşte K belgesinin için şunu yapmanız lazım diyerek bir tane arkadaşımızı veya birkaç kişimizi zengin etmiş oluyoruz diye düşünüyorum ben. Yani sonuçta bir kağıt parçasından başka bir şey değil. Yani vermelerine bile gerek yok. Madem o kadar önemli, madem niye o kadar pahalı? Saçma yani, bana saçma geliyor. Başka neler lazım abi nakliyecilikte? Ya ben şu ortamdan sıkıldım abi. Habire size sürekli arabadan arabadan konuşuyorum. Şu ortamı bir değiştirelim mi be? He? Hadi. Böyle daha iyi değil mi? Bence 10 numara. Ateşimizin yanında, gitarımız yanında, Niyazi kokteyl hazırlıyor. Zek'le beraber ben Zek'i doyuruyorum. Yani böyle daha iyi ortamdayı. Şöyle şöyle bir güzellik yapalım size dedik. Şu anda Zek'i doyuruyorum. Of.
Beni kim tutar vay anam, ben belalıyım ben vay anam. Gözleri toz pembe, direksiyonu çeviriyorum bir sağa bir sola, söyle yavrum beni kim tutar?
Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin.
Ben çok büyük bir İsmail YK hayranıyım arkadaşlar bu arada.
<laughs> Harbi mi?
<laughs> Evet.
Ya adam iyi ya, iyi adam.
Son yıllarda özellikle.
Sen karanlıkta ne kadar korkutucu duruyorsun biliyor musun ha?
Görebiliyor musun karanlıktan bunu?
Harbi ama. Zenci. Bak ama şimdi...
Görünmüyor ki. <laughs> Çekti değil mi bunu? Ne olur çeksin bakayım. Niyazi.
Efendim?
O şapka ne kanka? <laughs> Ormanda böyle bir şey görmeye alışık değilim kanka. O şapka ne? Anlatır mısın biraz?
Viking şapkası kardeşim.
<laughs> Ya arkadaşlar, ormana gelmişiz böyle bir yere, tamam mı? <coughs> <coughs> Etrafıma bakıyorum.
Niyazi Lodbrok.
İnsan ağaç görür, yeşillik görür değil mi? Bir bakıyorum Vikingli adam orada odun kesiyor. <laughs> Hayır, tahrik ediyorsun beni kardeşim.
Teşekkür ederim. Ya aslında ben bunu Maç'ın evinde gördüm. Yani evinde gördüm dediğim dün fotoğraf attı kamp çantası diye. Yanında bu vardı. Ben dedim ki bunu da mı getiriyorsun falan.
Hayır abi, o ailesinde bir aile geleneğiymiş.
Öyle hoşuma gitti, istedim ben.
Babadan oğula, dededen babaya kalan bir şapkaymış.
Tabii tabii.
Şu an onun neslinde. Onun çocuğu olunca o da ona aktaracak şapkayı.
Bu benim 3 yaşımdayken öldürdüğüm hayvanın boynuzları var kanka. İlk öldürdüğün hayvanın boynuzunu koyuyorlar Viking şapkasını.
Falan filan.
Bir daha evlenirken yeni bir tane alıyorsun.
Yani arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Nakliyecilikte başka önemli hususlar var. O da şunlar. Mesela sizin arabanız Renault Master benimkinden. Tek makas var arabada. Arkasında amortisör yok. Önde var ama arkada makaslar var. İki tane makas var arkada birer birer. Onu yükseltiyorsunuz. Yapıyorlar. Bir tane daha makas atıyorsunuz. Arabaya malzeme koyduğunuz zaman araba çökmüyor. Araba yukarıda kalıyor. Ne olmuş oluyor? Hani bir zaman bir yerden gittiğiniz zaman arabanız, nasıl diyeyim onu, artık siz anladınız. Çökmediği için durdurulmuyorsunuz diyeyim ben size yani. O yüzden makas attırdığınız zaman 10 numara bir şekilde arabanız çökmeden kendi ağırlığınızda olan ağırlığı götürüyorsunuz. Kendi ağırlığınızda olan dediğim de şu. Mesela hani siz 1,5 ton mal da koysanız sizin arabanız çökecek. Master'larda çöküyor arkadaşlar. Burun hemen havaya kalkıyor. O yüzden makas atıyorsunuz. Tekerlekler var. Davlumbaz var ya. Arkada tekerleğin üstünde davlumbaz var ya. Kanka dinliyorsun değil mi davlumbaz?
Biliyorum kanka ben.
Davlumbazın arabaya malzeme koyduğun zaman araba çöküyor tekerleğe. Sağ sol yaptığın zaman buraya sürtüyor. Sürekli tekerleğe sürtüyor. Arabayı yapamamışlar adam akıllı. Yani yapamamışlar. 1,5 ton koydum bile. Aferin oğlum ya. Şey.
Ya da fabrikasyon yayları çok ince.
Ya işte bilmiyorum kanka. Ama oraya bir tane daha makas koyduğun zaman 10 numara iş yapabiliyorsunuz. Şimdi oturduk burada. Geldik buraya. Dedim ki böyle bir güzellik yapayım. Ortam değişsin, muhabbet değişsin falan filan diye. Gitarımız var. Bundan sonra bu videonun bu dakikasından sonra daha çok eğlenceye yönelik bir dakika harcamış olursunuz. İzlemek isteyenler izlesin. Kampla ilgili video da gelecek. Gelenler de abone olup beni daha sonraki videoda bu kamp olanı izleyebilir.